Merhabalar, bu videoda görmüş olduğunuz bu telefon çantasının yapımını birlikte öğreneceğiz. Çantamızın eni on üç santim, boyu on altı santim. Başlangıç zincirini daha uzun tutarak çantanızı daha geniş örebilirsiniz. İkinin katları olmasına özen göstermeniz burada yeterli. Çantamızın bu şekilde açma kapama yeri var. İç hacmi bir telefonu rahatlıkla sığabileceği ölçüde. Çantamızda bu şekilde simli iplik kullandım. Her iki ipliği karıştırarak kullandım. Sizler dilerseniz tek renk iplik de kullanabilirsiniz. Çanta sapı da dahil olmak üzere toplamda yüz on gram iplik kullandım. İpliğimi parmağıma sardım. Öncelikle bir tane kilit işlemi yaparak başlıyorum. yirmi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. yirmi zincirimi çektikten sonra devam ediyorum. Tığımın üzerine bir tane ilmek alıyorum ve alttan sayıyorum. bir, iki. iki zincir atlayıp üçüncü zincirimin arkasında bulunan tek çizgili bu ilmeğe batıyorum. Arkadan ilmeğimi çıkartıyorum. Tığımda üç ilmeğim varken ilk ikisini bir, kalan ikisini birlikte örerek ikili trabzan örüyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Aynı ilmeğe tekrar batıp yine bir ilmek çıkartıyorum. Tığımda üç ilmeğim varken ilk ikisini bir, kalan ikisini birlikte örerek yine ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın üzerine alıyorum. Aynı ilmeği tekrar batıp yine aynı işlemleri tekrarlayacağım. İki defa da çıkarak yine ikili trabzan yapıyorum. Bakın üç tane ikili trabzan yaptık. Baştaki şuradaki iki zincirimizi trabzandan saymıyoruz. Tekrar tığımın üzerine alıyorum. Şimdi zincirimin arkalarında diş diş gözüken şu ilmeklere batarak devam edeceğiz. Tığımın üzerinde bir ilmek var. Hemen yanında gelen zincirin bakın arkasında görünen bu dişli yapıya batıyorum. Tığımda üç ilmeğim var. İlk ikisini bir, kalan ikisini birlikte örerek ikili trabzan örüyorum. Devam ediyorum. Hemen yanındaki zincirin arkasındaki ilmeğe batıyorum. Yine buraya ikili trabzan çalışıyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Bakın şu şekilde zincirime batmıyorum da arkasındaki bu tek dişli yapıya batıyorum. Bunu yapmamın sebebi başlangıç kısmında açıklık olmadan güzel bir başlangıç yapmamız. Şimdi tek bir zincir kalana kadar bu şekilde her bir zincire bir tane ikili trabzan yaparak örmeye devam ediyoruz. Tek bir zincirim kalana kadar örmeye devam ettim. Bakın şuradaki arttırma yaptığım noktadan hariç arada toplamda on altı tane ikili trabzan örmüş oldum. Tığımın üzerine alıyorum. Şimdi buradaki son zincirimin arkasındaki ilmeğe de batıyorum ve buraya toplamda altı tane ikili trabzan yapacağım. Bakın ilkini yaptım, bir, devam ediyorum. Aynı ilmeğe batıyorum yine. iki, devam, aynı ilmeğe üç, aynı ilmeğe dört, beş ve altı. Bakın son zincire altı tane ikili trabzan yaptım. Şimdi zincirimin kalan kısmını örmekle devam edeceğim. Bakın şimdi normal bir şekilde ilmeğimi alıyorum. Arkadan bir ilmek alıp çıkardım. Yine tığımda üç ilmeğim varken iki defa da çıkarak ikili trabzan yaptım. Burada her bir ikili trabzan karşısına ikili trabzan öreceğiz. Tığımın üzerine aldım. Şimdi bakın normal bir şekilde batıyorum. Şu şekilde batarak ikili trabzanımı örüyorum. Burada on altı tane tek ikili trabzanımız olduğu için karşı tarafta da on altı adet ikili trabzanımızı çalışacağız. Bir yandan şuradaki ipliği de aradan yürüterek gizleyebilirsiniz. Evet, burada da on beşinci ikili trabzanı yaptım ve sonuncu ilmeği de batarak on altıyı tamamladım. Şimdi dikkat, başta üç tane ikili trabzan yapmıştık. Şimdi bu köşede altı idi. Burayı da altıya tamamlayacağız. O yüzden tığımın üzerine aldım. İlk ilmeğime batarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. bir, devam. Tekrar üzerine aldım aynı ilmeğe. iki, bir tane daha yapacağım ve üç. Dolayısıyla üç, üç daha altıya tamamlamış oluyoruz. Zinciri saymıyoruz arkadaşlar. Dikkat. Şimdi sıra bitişinde bakın zincirin tepesine batıyorum. Arkadan ilmeğimi çıkardım. Tığımdaki ilmekten geçirerek ilmek kaydırma yaptım. Böylelikle çantamızın taban kısmını bitirmiş olduk. Dikkat! Bir tane zincir çekiyorum. Örgümü şu şekilde çeviriyorum. Örgümün ters tarafındayım. İlk ilmeğe batmıyorum. Dibindeki ilmeğe batmıyorum. Yanındaki ilmeğin ön ilmeğini alıyorum. Bakın şu şekilde değil de tek öndeki ilmeği alıyorum. Arkadan ilmeğimi çıkardım. Tığımdaki ilmek varken sık iğne yaptım. Devam. Yanındaki ilmeğin yine ön ilmeğini aldım. Arkadan ilmek çıkardım. Sık iğne yaptım. Şimdi burada sıra başlarını kaçırmamak için mutlaka bir tane ilmek belirleyici yerleştirelim. Devam ediyorum. Yanındaki ilmeğinin ön ilmeğini alıp sık iğne ördüm. Yanındaki ilmeğin ön ilmeği sık iğne. Yani şu şekilde batmıyoruz da ön tarafından alıp sık iğne yapıyoruz. Arkadan şu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Şöyle dişli yapıların gözükmesi lazım. Şöyle göstereyim. Çünkü buralarla bir sonraki sırada örgü çalışacağız. Devam ediyorum. Bakın öndeki ilmeği alıp sık iğne yapıyorum. Toplamda kırk dört adet bu şekilde sık iğne yapacağız. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. kırk üç ve kırk dört. Mutlaka sayalım arkadaşlar. kırk dört tane sık iğne yaptım. Şimdi ilmek belirleyicimi burada çıkartıyorum.
Çıkardığım noktadan batıyorum. Arkadan ilmeğimi aldım. Tığımın arasındaki ilmekten geçirerek ilmek kaydırma yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi örgümü çeviriyorum tekrardan. Dikkat. Şimdi düz taraftayız. Tığımın üzerine bir tane ilmek alıyorum. Ve burada bakın altta şöyle çizgi çizgi gözüken kısımlara batacağız. Bakın şuralara batacağız. Şuralara. Şöyle göstereyim. Bakın şu çizgili yerlere batarak çalışma yapacağız. Tığımın üzerine aldım. Hemen altta ilk çizgili gözüken kısma battım. İlmeğimi çıkardım. Tığımda üç ilmeğim varken ilk ikisini ördüm. Tığımdaki ilmekleri tutuyorum. Tekrar üzerine aldım. Şimdi hemen yanındaki diğer çizgili yapıya battım. Arkadan yine bir ilmek çıkardım. Tığımda dört ilmek var. İlk ikisini bir, kalan üçünü de birlikte ördüm. Şimdi bunu bir üst sıradaki sık iğne sırasına sabitleyeceğim. Şuradaki ilmeğe batmıyorum. Dikkat! Burada başlamıştık. Yanında bu ilmek var. Bu ilmeği atlıyorum. Yanındaki ilmeğe batacağım. Battım. Arkadan ilmeğimi çıkardım. Tığımda iki ilmek varken sık iğne yaparak bunu bakın buraya sabitledim sık iğne ile. Devam. Tığımın üzerine alıyorum. Şimdi hemen altta bir sonraki gelen bakın bu çizgili yapıya battım. İlmeğimi çıkardım. Tığımda üç ilmeğim var. İkisini birlikte ördüm. Kalan ikiyi tığımda tutuyorum. Tekrar üzerine aldım ve bir sonraki çizgiye battım. Yine arkadan ilmek çıkardım. Tığımda dört ilmeğim var. İlk ikisini ördüm. Kalan üçünü birlikte ördüm. Şimdi bunu arkadaki sık iğne sırasına sabitleyeceğim. İlk gelen ilmeğe batmıyorum. Bakın ikinci gelen ilmeğe battım. Arkadan ilmek çıkardım. Tığımdaki ilmeğim varken sık iğne yaparak bunu buraya sabitledim. Devam ediyorum. Tığımın üzerine aldım yine. Altta gelen bakın ilk çizgili kısma battım. İlmeğimi çıkardım. Tığımda üç ilmeğim var. İlk ikisini ördüm. Tekrar üzerine aldım ve bir sonraki gelen çizgili kısma battım. Yine ilmeğimi çıkardım. dört ilmeğim var. İlk ikisini bir, kalan üçünü birlikte ördüm. Şimdi alt arkadan ilk ilmeğime batmıyorum. Bakın dikkat. İlk gelen ilmeğe batmıyorum. İkinci ilmeğe battım. Arkadan ilmeğimi çıkardım. Sık iğneyle bunu sabitledim.
Bir tane daha yapalım. Tığımın üzerine ilmek aldım. Bakın altta gelen, bakın burada çalışmıştık. Altta gelen ilk çizgili ilmeği aldım. İlmeğimi buradan çıkardım. Tığımda iki ilmek var. İlk ikisini ördüm. Diğerini tutuyorum. Tekrar üzerine aldım. Şimdi bir sonraki gelen çizgili kısma battım. İlmeğimi çıkardım. Tığımda dört ilmek var. İlk ikisini bir, kalan üçünü de birlikte örerek bitirdim. Şimdi sabitleyeceğim. Alt, arkada ilk sık iğne tepesine değil de ikinci sık iğne tepesine battım. İlmeğimi çıkardım. Sık iğne ile sabitledim. Bakın şöyle bir görünüş elde etmeye başladık. Çok güzel görünen bir yapısı var. Ördükçe daha da şekillenecek. Devam ediyorum. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim arkadaşlar. Tığımın üzerine alacağım. Altta ilk gelen çizgili yapıya batıp bakın bu şekilde çalışmaya başlıyorum. Ve arkada da ilk ilmeğimi atlayıp ikinci ilmeğe sık iğne ile sabitliyorum. Evet, sıra sonuna doğru geldim. Şöyle göstereyim bakın. Sonuncu modelimi de yaptım. Sık iğne ile sabitleyeceğim. Alt, arkadaki ilk sık iğne tepesine batmıyorum. İkinci gelen sık iğne tepesine batıp buraya sık iğne ile modelimi sabitliyorum. Şimdi şu kabartılı yapıdan ve yanındaki sık iğneden toplamda yirmi iki adet olacak. Sayalım arkadaşlar. Toplamda şöyle yirmi iki adet çalışmış olmalısınız. Yine sık iğne ile sabitlediğimiz için de bu sırada yirmi iki adet de sık iğne sayımız olmalı. Şimdi sıranın sonuna geldim. Sıranın başlangıcı burasıydı, hatırlayalım. Hemen ilk yaptığım modelin, bakın şöyle ilk yaptığım model, ilk ilmeğine battım. Arkadan ilmeğimi alıp tığımın arasındaki ilmekten geçirerek ilmek kaydırma yaptım. Burası örgümüzün düz tarafı, iç kısmı ters tarafı. Bir sıra ters taraftan öreceğiz. Bir sıra düz taraftan öreceğiz. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Şimdi tersten öreceğiz arkadaşlar. Dikkat. Dibindeki ilmeğe batmıyorum. Hemen yanındaki ilmeğin, o da ön ilmeğini alıyorum. Dikkat bakın. Şu şekilde değil. Ön ilmeğini alıyorum. Çünkü neden? Bir üst sırada şuradaki kalan ilmeklere batarak öreceğiz. Battım ve sık iğne yaptım. Sıranızın başını kaçırmamak için buraya böyle bir ilmek belirleyici yerleştirebilirsiniz. Şimdi hep ön ilmekleri alarak öreceğiz. Birer tane sık iğne. Ön ilmekleri alıp bakın ters kısımdan örüyorum. Zincir çektim, örgümü çevirdim. Şimdi ön ilmeklerden alarak sık iğne çalışıyorum.
Toplamda kırk dört adet sık iğne olacak. Sayalım. Sayarak sağlamasını yapabilirsiniz. Sıra sonuna kadar devam ediyoruz. kırk iki, kırk üç ve kırk dört. kırk dördüncü sık iğnemi de tamamladım. İlmek belirleyicini buradan çıkartıyorum ve çıkardığım noktada tığımı buraya geçiriyorum. Arkadan ilmeğimi aldım. Tığımın arasındaki ilmekten geçirerek ilmek kaydırma yaptım. Bakın iç taraftayım. Dikkat. Bir zincir çekiyorum ve şimdi örgümü şöyle çeviriyorum. Tığımın üzerine bir ilmek aldım. Altta gelen bakın şu yapılara batarak gideceğiz. Bir çizgi olarak gözüken bu ilmeklere batarak çalışacağız. Hemen ilk gelen ilmeğime battım. Arkadan ilmeğimi çıkardım. Tığımda üç ilmek varken ilk ikisini ördüm. Tekrar üzerine aldım. Bu sefer yanında gelen, bakın şöyle göstereyim çizgilerim. Şöyle zaten çok rahat bir şekilde belli oluyor arkadaşlar. Yanındaki ilk gelen bu çizgi yapıya tekrar battım. İlmeğimi yine çıkardım. Tığımda dört ilmeğim var. İlk ikisini bir, kalan üçünü birlikte örerek topladım. Şimdi sabitleyeceğim. Arkada ilk gelen sık iğne tepesine batmıyorum da yanındaki sık iğne tepesine battım. İlmeğimi çıkardım. Buraya sık iğne ile sabitledim. Devam. Tığımın üzerine aldım. Bakın altta gelen ilk çizgi buluyoruz. Şöyle göremiyorsanız şöyle benim gibi tutun arkadaşlar. Bakın ilk çizgi. İlk çizgiye şu şekilde battım. İlmeğimi çıkardım. Tığımda üç ilmeğim varken ilk ikisini ördüm. Tekrar üzerine aldım. Sonra bir sonraki gelen çizgiye batıp ilmeğimi çıkardım. Tığımda dört ilmeğim varken ilk ikisini bir, kalan üçünü birlikte toparladım. Sonra arkada ilk ilmeğe batmıyorum da ikinci sık iğneye batıp tekrar buraya bir sık iğne ile bunu sabitliyorum. Şimdi modelimiz bu şekilde devam ediyor. Bakın her bir bu şekilde görünen kısımdan toplamda yirmi iki adet var. Bu şekilde çalışacağız. Bir düz taraftan modelimizi vererek öreceğiz. Bir ters taraftan öreceğiz. Bunda da ne yapıyoruz? Sık iğneler yaparak şuradaki çizgili yapıyı oluşturuyoruz ki bir sonraki sırada modeli vererek örelim. Mantık tamamen bu arkadaşlar. Bu şekilde ortaya bir tane de bej rengi koyarak gri ve bej olarak devam ettim. üç sıra gri, beş sıra bej, üç sırada yine griden ördüm. Şimdi sık iğne sırasına geçeceğim ama burada size ölçüsünü vermek istiyorum.
Yaklaşık olarak on beş santim benim burada telefon çantamın ölçüsü. Şimdi sık iğne sırasına geçeceğim. Bakın en son modelimi yaptım ve buradaki ilmeğe değil de hemen yanındaki ilmeğe batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Ve hemen sıranın başındaki gelen modelin bakın tepesine battım. Arkadan ilmeğimi alıp tığımın arasındaki ilmekten geçirerek ilmek kaydırma yaptım. Ve burada sıramı bitiriyorum. Şimdi burada bir zincir çekiyorum ama dikkat, örgümü çevirmiyorum. Hemen dibindeki ilmeğe batarak bir tane buraya sık iğne yapıyorum. Ve devam ediyorum. Yanındaki ilmeğe bir sık iğne daha. iki, devam. üç, dört. Bu şekilde her bir ilmeğe bir tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç ve kırk dört. kırk dört sık iğneyi tamamladım. Şimdi hemen sıranın başındaki ilk sık iğnenin tepesine yine batıyorum bakın. Arkadan ilmeğimi alıp tığımın arasındaki ilmekten geçirerek ilmek kaydırma yapıyorum. Şimdi devam ediyorum. Yine bir zincir çekiyorum ve tam dibindeki sık iğnenin tepesine batarak yine buraya sık iğne yapıyorum. Ve yine bir sıra daha her bir sık iğne tepesine bir sık iğne olacak şekilde örmeye devam ediyorum. Son sık iğne ilmeğine de batıp bir tane sık iğne yapıyorum ve bu sıramı da bitiriyorum. Hemen bakın başlangıçtaki sık iğnenin tepesine battım. Arkadan ilmeğimi alıp tığımın arasındaki ilmekten geçirerek ilmek kaydırma yaptım. Burada bir tane ilmek alıp ipliğimi sıkılıyorum ve ipliğimi burada kesiyorum. Ve artık bu ipliğimle bir işim kalmıyor. İç tarafından yürüterek ipliğimi gizliyorum. Benim için bu ölçü yeterli oldu. Sizler sıra sayılarınızı arttırarak çantanızın boyutunu daha da uzun örebilirsiniz. Çantamızın ağız kısmındaki açma kapama yerine örmeye başlayalım. Bunun için ben bej renkli ipliğimi kullandım. Sizler dilerseniz aynı renkle de devam edebilirsiniz. Hemen bir tane kilit işlemi yapıyorum. yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İlk zincirimi atlıyorum. İkinci zincirimden itibaren sık iğne yapmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bir tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Hemen ilk gelen ilmeğe sık iğne tepesine batarak yine sık iğne yapıyorum. Her bir sık iğne tepesine birer sık iğne. Yine toplamda altı olan sık iğne sayımı koruyorum.
beş ve altı. Bir üst sıraya çıkarken bir zincirle çıkıyoruz. Örgümüzü çevirip ilk sık iğne tepesine yine sık iğne yaparak başlıyoruz. Bu şekilde toplamda on altı sıra örüyoruz. Her bir sırada altı olan sık iğne sayımızı koruyoruz. Şimdi bu parçamın çevresini sık iğnelerle çevireceğim. Bir tane zincir çekiyorum ve tam şuradaki köşeye batarak buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Aynı köşeye bir tane daha sık iğne yapıyorum. Köşelerde iki sık iğne çalışıyorum. Daha sonra bakın şuradaki yandaki sıra başlarına sık iğne çalışacağız. Şöyle zaten her bir sıra başına bir tane sık iğne çalışıyoruz. Kendisine belli ediyor. Bakın şuralara batıyoruz. Dikkat. Şöyle şuralara batarak örgü parçamın etrafını sık iğne ile çevireceğim. Her bir ilmeğe burada bir tane sık iğne yapıyoruz. Bakın sıra başlarındaki bu boşluklara batıyorum. Şimdi yine köşe kısmına doğru yaklaşıyorum. Köşe kısmında yine iki sık iğne birden yapıyorum. Her bir ilmeğe bir sık iğne yaparken köşelerde arkadaşlar iki sık iğne yapmayı unutmuyoruz. Sonra bakın bu bölüme geldim. Şu ipliğimi de aradan yürütmek istiyorum. Yine her bir ilmeğe bir sık iğne yaparak devam ediyorum. Örgü parçamın çevresini dönmeye. Şimdi bakın şuradaki köşe noktasına geldik yine. Buraya da iki sık iğne birden örüyorum. Ve şimdi yine kalan şu kısma da her bir sık iğne sıra başına bu şekilde birer tane sık iğne yapıyoruz. Evet, yine köşe kısmına geldim. Buraya köşe olduğu için iki sık iğne birden yapıyorum. Ve kalan buradaki ilmeklere de her bir ilmeğe bir tane sık iğne yaparak bakın sıra sonuna kadar geldim. Ve en son başladığım sık iğnenin tepesine battım. Arkadan ilmeğimi alıp tığımın arasından geçirerek sıramı bitirdim. Bu noktada bir ilmek daha alıp şöyle sıkılayıp uzunca bir iplik bırakıp keseceğim. Çünkü bu ipliğimle çantamı dikişini sağlayacağım. Çanta sapımızı örmekle devam ediyoruz. Öncelikle dikiş için şöyle uzunca bir iplik bırakıyorum. Bir tane kilit işlemi yapıyorum. İpliğimi sıkıladım. İki tane zincir çekiyorum. Daha sonra zincirimi hafiften şöyle çeviriyorum. Arkasından veya yandan da diyebiliriz. Gelen ilmeğe batıp buraya bir tane sık iğne yapıyorum.
Daha sonra yine şöyle çeviriyorum. Bakın yan kısımda kalan şu iki ilmeği birden alıyorum ve ilmeğimi bunların arasından geçirip sık iğne yapıyorum. Şöyle çeviriyorum. Yanda kalan şu iki ilmeğimi alıyorum. İlmeğimi bunların arasından geçirip sık iğne yapıyorum. Bu şekilde çevirerek yanlarda kalan ilmeği alıp sık iğne yapıyorum. Bakın çevirdim. Yanda kalan ilmeği aldım, sık iğne yaptım. Çevirdim. Bu şekilde istediğim uzunluğa gelene kadar örmeye devam ediyorum. E, çanta sapımda istediğim uzunluğa geldikten sonra şöyle bir tane ilmek alıp şöyle sıkılıyorum. Yine dikiş için uzunca bir iplik bırakıp ipliğimi bu noktada kesiyorum. Benim burada toplamda çanta sap uzunluğum yüz on altı santim. Sizler kendinize göre çanta sap uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. Çantamızın tüm parçalarını dikişlerini tamamladıktan sonra tamamıyla bitirmiş bulunmaktayız. Oldukça güzel ve kullanışlı bir çanta oldu. Umarım sizler de keyif alarak örmüşsünüzdür. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir başka da projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.